Kerimiz, Yapı Malzemeleri, İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi sunar.
Yavaş yavaş. Nasıl gidiyorsun? Çocuklar var.
Ne yapıyor bu ya?
Ne dedin lan sen demin?
Ezecek misin? Bakmıyor musun önüne? Çocuklar var.
Sana ne lan?
Baba, babacığım, baba.
Ne yapıyor bu?
Çocukların önünde bir de.
Baba, iyi misin? İyi misin baba?
Hadi yapsana bir daha artistliğini.
Ne yapıyorsun lan çocuklarımın yanında?
Hey hey! Polis dur!
Abi polis!
Ne oluyor lan?
Korkmayın kızım, tamam.
Bas abi bas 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 bas!
Dur kaçma dur!
İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, sağ olun.
Tamam.
Hadi hadi hadi.
45-44'ten tüm birimlere. Ya da biz hallederiz.
Tabii hallederiz. Biz de.
Yapmıyorum anonsu.
Hadi bakalım. İn lan aşağı. İn. Aç şunu aç. Aç.
Amirim anlaşırız ya. Abarttınız ha.
İn lan aşağı. İn.
Bak bağırma. Çözelim aramızda.
İn lan aşağı. İn. Çık lan dışarı. İn. İn. Geç şöyle. <clears throat> Geç şöyle.
Ya.
İn aşağı. İn in.
Ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
İndik dayı, hayırdır ya?
Al bu var al. İşte bu var.
Niye durmuyorsunuz lan?
Lan kimsiniz lan siz?
Kes lan. Şehir teröristi. Kes sesini. Ne istedin lan o adamcağızdan ha? Ne istedin? Lan çocuklarından da mı utanmadın?
Kerimiz, Yapı Malzemeleri, İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi sundu.